Uyanık kullarım, akıllı kullarım. La tettehidû aduvvi ve aduvvekum evliya. Sakın sizin ve benim düşmanlarım olanları dost edinmeyiniz. Tulgûne ileyhim bil meveddeti ve kad keferû bimâ câekum minel hakkı yuhricûner rasûle ve iyyâkum en tu'minû billahi ve rabbukum. Bir Allah davası için, hak davası için ortaya çıktıysanız ey mümin kullar, bu da böyle ortaya çıkarlar. Sakın bu davada münafık kulları, kafir kulları, yani bana düşman olan kulları dost edinmeyiniz. Sakın ha! Cenab-ı Allah burada mümin kula hem bir uyarı hem de bir şeref vermektedir. Nasıl? Yani diyor ki senin düşmanın benim de düşmanım. Benim düşmanım senin de düşmanındır. Onları dost edinmeyin sakın ha. Yani bir müminin dostu Allah'ın dostudur. Bir mümine düşman olan kimse Allah'a düşman olmuş kimsedir. Sakın böyle ahmak kimselerle dost olmayınız. Mümtehine suresi birinci ayet-i kerime. Çünkü bir kutlu yola çıktınız Allah ve Resulü ile. Bir mübarek yola çıktınız ki ilahi kelimetullah için. Bir kıymetli yol tutturdunuz siz Allah'ın adını anmak için. Sakın ha benim ve sizin düşmanlarınız dost edinmeyin. Çünkü onlar size hiç dostluk beslemezler. Sakın gıyabında Cenab-ı Allah'ın aleyhine birisi bühtan ediyorsa hemen ikaz edin. Allah'ın hakkını savunun. Müminin, dinin, diyanetin, Kur'an'ın hakkını savunun. Duymazlıktan gelmeyin. Eğer, eğer mümin kulu ve Allah'ı savunur halde olursanız, müdafaa eder halde bulunursanız, muhakkak Cenab-ı Allah size bir hayır kapısı, bir rahmet kapısı, bir güzellik, bir ferah kapısı açacaktır. Ve ey mümin kulum, sana düşmanlık eden bana da düşmanlık etmiştir manası gelir bu ayet-i kerimede.
Bazen deriz biz, yahu adam dinle diyanetle alakası yok ama çok iyidir.
Because if only oh, it's like this man
Eğer Allah hakkında buhtan ediyorsa o kimse iyi değildir.
but he's a good man. He cannot be a good man as long as he lies on Allah forgive sinners.
Günahkar kimseden bahsetmiyorum. Günahkar kimseyi Cenab-ı Allah affeder. O Allah'ın kuludur.
Sins can be forgiven because he's the slave of Allah.
Affetme yetkisi de Allah'adır. Biz de dua ederiz ki Ya Rabbi bizi de cümle günahkarları da affet.
And Allah has authority. And we pray for the sinners.
Burada kastım Allah'ın nurunu söndürmek isteyen kafir ve münafıklardan bahsediyorum.
Forgive us together all sinners, but not the sinners, the sins of sinners who want to darken the light of Allah,
Onlar Allah'ın nurunu nefesleriyle söndürmek isterler. Ama nafile Allah vallahu mütimmü nuruhu velev kerihel kafirun.
Another ayat of Allah says they want to blow and blow, extinguish the light of Allah.
Allah nurunu muhakkak tamamlayacaktır.
But Allah will complete His nur, although the kafirs do not want.
Kafirler istemese de. Yeryüzü, yeryüzü bir zulmet içerisindedir şu an için.
The earth is in pain.
Ama bu zulmet karanlığı, bu keşmekeşlik ebedi değildir.
The darkness of Zulmet, Zion,
Arızidir. Nasıl gecenin karanlığı güneşin ziyalarının yeryüzüne çarpmasıyla, gelmesiyle, ulaşmasıyla sona erer.
is temporary, like the darkness of evening is temporary. But it ends, it ends when the sun,
Arizi bir durumdur karanlık.
because darkness is temporary and light is lasting.
Yeter ki o ışık, o hakikat ışığı bizim gönlümüzde, bizim kalbimizde, idrakımızda açsın, aydınlatsın, bize misafir gelsin.
So we can, we should carry the light of the truth of Allah in our heart.
Sakın güçlü diye, itibarlı diye, zengin diye
So we carry it everywhere with us. And never ever make friends of someone
kafir ve münafıklara eyvallah etmeyin, dostluk etmeyin.
if he's kafir, but he's powerful, he's wealthy, he's, he's rich, it's haram.
Haramdır. وَلَا تَتَّخِذُوا ayet-i kerime. Dost edinmeyin.
Don't make them friends.
Dost edinmeyin.
That's alright. It's alright.
Sadece Hakka çağırın.
But call them to the truth.
Hakikate çağırın. Dost edinirseniz Allah'ın gücüne gider.
Call them to the message. But don't make them friends. If you make them friends, make friends
Allah'ın gücüne gider. Cenab-ı Allah'ın intikam oklarından bir ok bizi bulur.
an arrow of of Allah will definitely find us if we make them friends.
Burada tekrar tekrar diyorum ki, eğer mümin kul olursanız Allah sizin düşmanınızı da kendi düşmanı olarak bilir.
But if you are mu'min, your enemy, Allah makes his enemy.
Sizin düşmanınız da benim de düşmanım diyor. Eğer mümin olursanız size düşmanlık edene Allah da düşmandır. Bu büyük bir şereftir.
This is a big honor for mu'min.
Sizi cümle müminleri, cümle insanlığı imana, izana ve Allah'a dost olmaya, Cenab-ı Allah'ın düşmanlarına düşman olmaya davet ediyorum.
To make the friend of Allah's friend and be the enemy of Allah's enemy.
Efendim benim kimseye düşmanlığım yok demeyin.
Don't say, don't say, I don't have enemies.
Mümtehine bir, sizin de düşmanlarınız benim de düşmanlarım.
Don't say that.
Onları dost edinmeyin.
Don't say that. Is your enemy. Should be your enemy.
Yaratıcımız tek diyor.
Don't say I don't have any enemies.
Aduvi ve aduvvekum.
Should have enemies.
Aduvi ve aduvvekum.
Must.
Benim de sizin de düşmanlarınız.
Should be your enemy. Everybody says, I have no enemies.
Benim düşmanım yok demeyin. Allah'ın düşmanı olur da kulunun düşmanı olmaz mı be?
Don't say I don't have enemies. Allah has enemies, you should have
Yeryüzünde Allah'ın adını silmek için uğraşanlar yok mu?
Are we trying anybody on the, on the earth who's trying to delete the name of Allah?
Bugün en mühim işlere Bismillah demek var mı resmiyette?
No, don't, in bureaucracy, can we start signing with Bismillah?
Yok. Hele bizim gençliğimiz, çocukluğumuzda yandın yani.
So, what is that?
Yandıydın, büyük suçtu.
I have no problem.
Bismillahirrahmanirrahim dedin, hapı yuttun. Bir ara kurban şey mezbanelerde orası resmi yerdir.
Can you start your work? Can you sign something? Bismillahirrahmanirrahim.
Besmele çekilmez diye laflar lakırdılar yapılıyordu mezbanelerde.
Can you cut an animal in governmental places with Bismillah?
Bu kulaklar duydu.
Do they allow you?
Mezbanedeki kurban kesimlerinde.
No, no. They are enemies of Allah.
Duydum şey hayvan kesim, kurban değil hayvan kesimlerinde.
So why don't why don't you
Resmi yermiş efendim. Besmele çeki Allah'ın adı anılmasın diyen kimdir ki? Allah'ın düşmanıdır.
Who, who wants, who doesn't want Bismillah to be said?
Allah affetsin bizi. Cümlemize selamet versin. En nezafetü minel iman dedi Peygamberimiz. Ne? Temizlik imandandır.
Peygamber said, mm,
Temizlik ise iki kısımdır.
cleaning is from Iman.
Hadesten ve necasetten taharettir.
Another is responsibility.
Necaset bizim bir gözle gördüğümüz, burnumuzla hissettiğimiz o maddi pisliktir.
Cleaning are two parts. Najasat outside cleaning, that your body cleaning.
Ya hades,
Mm.
hadesten tahareti sorsam bu Müslümanlar bilmiyor.
Hades, Hades is, Hades Taharet of Hades.
Ne olduğunu bilmiyor ama filmlerde Hades diye
What is it? Two things. Outside and inside.
şeyler var. Rol e, figürleri var. Gördünüz onları, duydunuz. Neyi temsil ediyor? Kötülüğü. Yani insanda bir de Hades taraf var. Nefsinin kötü istek arzuları, kin, intikam, garaz, şehvet, sahip olma, mülkiyet arzusu
Temptation of Hades, lust, grudge, what your nafs wants to have, to wish to have, to hold.
gibi Hades tarafları var.
This is also we have to purify ourselves from both sides.
İkisinden de temizlenmek lazım. Onun için biz her namazdan sonra kelime-i şehadet, kelime-i tevhid getiririz.
That is why, that is why we say Astaghfirullah after all namaz.
İstiğfar çekeriz. Bazı ahmaklar, nasipsiz ahmaklar bunun ne olduğunu bilmiyor, laf ediyor.
Some idiots do not know why we do that, and they make lambast.
Yahu senin kıldığın, benim kıldığım namaz namaz mı? Hadesten taharetimi yapamıyoruz.
What is We are not we have not purified inside do namaz.
İlla bir tarafımızda o bulaşık kalıyor. Ya Rabbi imandan çıkarma, estağfurullah kıldığımız namaza.
And so we say astaghfirullah because we cannot stop.
Estağfurullah, sana secde kıldık bu pis halimizle, bizi imandan çıkarma deyip arkasından kelime-i tevhid getiriyoruz.
We are dirty. We are dirty. We have to say that.
İman dairesine girmek istemeyen girmesin, ebedi cehennemde kalsın.
Please don't push us out of Iman.
Ama girmek isteyen kelime-i tevhid getirsin, günahlarına estağfurullah desin.
Because we have our sins are we have our dirt. That's why we say astaghfirullah.
Bizim günahımız boyumuzdan aşkındır.
Our, our sins are higher than our top.
Onun için her daim estağfurullah deriz. Temizlenelim. Her türlü kötü huylarımızdan temizlenelim.
So we say astaghfirullah.
Maalesef biz öyle bir kimseler olduk ki namazdan, niyazdan, camiden uzakta, abdestsiz gezen insanlar olduk.
We have such miracles. We don't have ablution, we don't care about namaz, we don't care about Allah.
İnsanlar ayakkabısını çıkarır çıkarmaz köpek leşi gibi kokmaya başlıyor ayaklar. Maalesef, maalesef ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Yüzünü de vuramıyoruz. Ama abdestsizlikten kokuyor ayaklar. Günde beş vakit o ayak yıkansa kokar mı be kardeşlerim?
Stink stink.
Kokmaz.
Why? Because we don't Allah
E kendi koktuğu halde bir de bize kokar vaziyette muamele yaptı mı o insan, Allah ona iyi demez.
Because we can't purify ourselves from outside, forget about from inside.
Biz de iyi demeyiz. Allah tevbe nasip ederse etsin inşallah.
So that's why we say astaghfirullah. Astaghfirullah.
Allah bize temiz kulları çattırsın.
Astaghfirullah, forgive to you. Dirt out you.
Temiz, iyi kulları, kalbi temiz, gönlü temiz, beyni temiz, gözü temiz, ayağı temiz.
So we say astaghfirullah.
Hadesten tahareti, necasetten tahareti kamil kullarla birlikte olmak nasip etsin.
May Allah make us mükemmel.
Dostunu dost edinmek, düşmanını düşman edinmek nasip etsin inşallah.
May Allah, Allah make us perfect that
Bu bir yoldur yürüyene, yürü beğenmeyen yolsuz kalır.
and this is a road.
Yolsuz kalır, yolda kalmaz, yolsuz kalır.
Don't like to follow, but the one who doesn't like to go to the path of Allah, Allah, but Allah leave it.
Allah yolsuz etmesin bizi. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.
May Allah forgive us.
İnned.